Ah. Ay. Sabah olmuş ya. Saat kaç? Oo. Yanlışlıkla. Abo, saati kaçırdım. Şimdi tüm öğrenciler okuldadır. Hani okulda buraya birazcık. Hah, bisikletim şurada. Aydın burada uyuyakalmışım, kıyafetleri de. Okul sağ olsun verdi bu kıyafetleri valla. Dans kulübüne girdiğim için verdiler bana da bu bisikleti kullanamıyorum hiç ya. Zaten bir tekeri patladı ya, yanlış yönlere gidiyor. Of of. Koş okula, koş koş. Kızım, okulun yolunu buldun sonunda. Ya üzgünüm Ayhan amca. Kızım, saatini kaçırmaya utanmıyor musun? Git şimdi sınıfına. <laughs> Ne yapayım, servisçi miyim ben? Servisçi olsam da kaçırıyorum zaten. <sighs> Ay. Öğretmenim. Yavrum. Ne zaman gelmeyi bekliyordun? Hocam ders başlamış, ben gideyim. Büyük güzel bir iş bulmam lazım. Bu garibanlıkla yaşayamam ben. Ya yapamıyorum. Hangisi hangisine gidecek? Bu buna mı gidiyor? Buna gidiyormuş. Şu bu buna gidiyor. Bu muydu? <laughs> Ders bitti ya. Ya C aldım. Herkes A artı almış. <laughs> Of ya. <laughs> Ezik, ezik. Sussana sen. <laughs> Dinozorun bile sana ezik diyor. Ezik. Ya dinozora ezik demeyi öğretmiş. Tövbe estağfurullah. <laughs> Ben kendimi bu dolaba kapatacağım. Herkes benimle dalga geçiyor. Kapatsana. <laughs> Neyse çıktım. Şimdi kütüphaneye gitmemiz lazım. Eyvah. Üzgünüm hocam. Öbür ders gelirim artık. Ne yapayım, ders başladı. Umarım en iyi olduğum ders gelir. İnşallah. İnşallah en iyi olduğum ders gelir. O dersten hep A artı alıyorum. Aa, en iyi olduğum ders. Ay, bazen de böyle karıştırabiliyor ama. Huu, bitirdim. Ya sessiz olsana sen. Tamam, özür dilerim. Ben çıkıyorum. Hu hu. Hu hu. Artı alacağım. Hu hu. La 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 la. Artı. Vuhu. Neyse. Hocam. Ben önceki dersten düşük almıştım da. Hocam yapmayın. Hocam bir kerelik ağır. Hocam bir kerelik artı yapsak onu. Öğretmenim. Ne olur. Hocam bir kerelik artı yapamaz mısınız ya? Bak çok kolay. A yazıyorsun, yanında da artı var ondan.
Ya tamam hocam, ben bilmiyor muyum sizin A harfi yazmayı bildiğinizi? Ama bir kerelik lütfen. Hocam. Hocam ne olur. Lütfen. Öğretmenim. Ya oturdum tamam. Öğretmenim bu seferlik lütfen ne olur ya. Peki hocam, gidiyorum. Bir kerelik A artı versen ne olurdu? Tamam hocam. <laughs> Tamam, daha fazla ceza almak istemiyorum. Ne? Efendim efendim efendim? Bana yemek yasak mı? Hocam bana neden yemek yasak? Ne demek seni kantine almayacaklar? Ya hocam bu hilekarlık. Bildiğin hilekarlık. Böyle şey yapamazsınız. Anladınız mı? Oho. <laughs> Çocuğum gitti ya. <laughs> Neyse. Kantinde güvenlikler onlar yok ya. Selam arkadaşlar. Ya kızım gitsene ya. Kızım git. Hoca senin buraya girmene izin vermiyor. Of. Aa, hoca gezi var diyor bu. Ya hocam ben gelmek istiyorum. Ben de. Hocam ben de. Hocam. Hocam ben de. Ben de. Ben de. Ya da ben de yaz. Tamam hocam. Katılanlar odama gelsin dediniz. Ben şimdi derse gitmeliyim hocam. Aa, kart eşleştirince kötüyüm. Bu sefer derse girmeyeceğim. Hocam. Hocam. Ben derse katılıyorum. Hocam ben katılıyorum. Hocam ben bu sefer geziye geliyorum da. Tamam o zaman ben hadi dersime gidiyorum. Eyvah, ikinci okul, üçüncü okul müdürü. Kaç tane okul müdürü var? Neyse ders başladı. Ya 13 tane yapabildim sadece. F aldım. <laughs> F aldım. <laughs> Ben burada F almışım. Oyun donuyor. <laughs> Hocam, dersten F aldım. Hocam. <laughs> Biyoloji son dersim bakayım. Ay yok değilmiş. <laughs> Yeter artık. Yeter. B aldım bu dersten de. Hadi gene iyi yani. Kaç almışım? 132. Of. Hoca gezi var diyor ya. Ben de geleceğim. Ben de gideceğim. Sen gelemezsin. Hocam pompon kız gelmesi olur mu? Hocam. Ya. O F mi oldu? Harbi. Gerçek mi diyorsun lan? F almış. <gasps> Tüm okula söyleyeceğim. <laughs> Şüm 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 şüm. Efe F almış arkadaşlar. Arkadaşlar Efe F almış. Neyse hadi matematik dersi. Hadi bakalım. Hadi bakalım. B aldım ya. Herkes A artı almış. Normalde ben bunların hepsini yaparım. A artı vermezler. Şimdi A artı verecekleri tuttu. Bu ne ya? Yeter artık. <laughs> Neyse hadi geziye gitmek istiyorum ben. Hocam beni bekleyin. Ben de geldim. Hadi geziye gidelim. Hocam girdik sıraya. Hoca hadi. Evet. Ne? Ya herkes beni beklemeden gitti. Hocam. Gittiler. <laughs> Ya herkes gitti.
Herkes beni kandırıyor. Bisikletim nerede? Bisikletimi çalmışlar. <laughs> Gidiyorum ben. Yeter artık ya, yeter. Herkes beni kandırıyor. <laughs> Yeter artık, dersime çalışıp herkesi geçeceğim. <laughs> Şimdi çalışıyorum sabaha kadar. Böyle yatarak çalışacağım. Yatamıyorum da. Yatamıyorum da. Neyse çalışayım. Evet. Sabah zor gelir şimdi. Neyse. Hadi okulda görüşürüz yani.